Bismillahirrahmanirrahim. Müslüman, İslam'la yaşayabileceği yerde yaşamalıdır. İslam hayat dinidir. Sadece sosyal güvence değildir. Sadece iş bulmak değildir. Namazından, haccından, cihadından, Kur'an'ından, çocuk eğitiminden, aile huzurundan, nerede Müslüman İslam'ı yaşadığını hissediyorsa orada yaşamalıdır. Bunun adının Avrupa olması, Türkiye olması, Suudi Arabistan olması işi değiştirmiyor. Mekke'de de İslam'dan uzak yaşanabilir. Medine'ye hicret etti sallallahu aleyhi ve sellem. Meseleye Avrupa olarak bakmayalım. İstanbul olarak bakmayalım. Nerede çocuk eğitimimiz, aile huzurumuz, iffetimiz, rızkımız, ibadetimiz Müslümanca elimizde oluyorsa orada yaşayalım. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Bir cahil, akılsız, peygamber olduğunu söylüyorsa bu zamanda ve bunu açıklıyorsa, onu destekleyen, onun yanında olan kafirdir. Daha önce Müslümandı ise mürtettir. Dininden çıkmıştır. Ama peygamber olduğunu iddia eden sapık, gizliyor, saklıyor, dolambaçlı laflarla bunu söylüyor. Bu bahsettiğimiz Müslüman da ne olduğunu anlamadan aldanarak buna girdiyse onun için kafir demeyebiliriz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bazı hadisi şeriflerde bizden değildir diye bir ifade kullanmaktadır sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Bir iş söylüyor, bu işi yapan bizden değildir buyuruyor. Kim? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bizden değildir demek herhalde Araplardan değildir demek değildir. Alimlerimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bizden değildir sözünden, bize itaat edenlerden, bizim izimizi sürenlerden değildir anlamını çıkarmışlardır. Şüphesiz bu bir uyarıdır, bir ikazdır, kendini toparla demektir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kork, Allah'tan korkmayandan sözü doğru değildir.
Allah'tan korkmayana karşı her türlü tedbiri alırız ama Allah'tan başkasından korkmayız biz. Tedbir almak başka şey, korkup ürkek kalmak başka şeydir. Ali İmran suresinin yüz yetmiş beşinci ayetinde Allah Teala, şeytan kendi adamlarını ürkütmek istiyor. Ondan korkmayın, benden korkun buyuruyor. Bizim için korkulacak tek makam Allah'tır. Allah'tan korkmayanı elbette tedbir alınacak, ona karşı dikkatli olunacak biri olarak görürüz ama korkmayız. Tek korkulacak makam Allah'tır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Müstehcen yani çıplak bir vaziyette değilse insan, otururken, yaslanırken, yatarken, yürürken zikir yapabilir, dua yapabilir. Ya elbette faziletli olan kıbleye dönmektir ama Allah-u Teala mümin kullarından bahsederken Kur'an-ı Kerim'de onların ayakta, yürürken, yatarken zikir yaptıklarını buyuruyor. Demek ki caizdir bu. Demek ki yapılabilir. Mesela uykuyu beklerken bu arada bildiği duaları okuyabilir. Mülk suresini okuyacaktır yatarken ki en büyük zikir, en büyük dua Kur'an-ı Kerim'dir. Yatarken Mülk suresini okuyabilir, Ayet-el Kürsi'yi okuyabilir. Sadece çıplak vaziyette, yani tam bir çıplak vaziyetteyken bunu yapmamak lazım. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bir baba çocuklarına hayattayken hibe ederse bir şeyi, bu kesinlikle çocuklar arasında eşit şartlarda olmalıdır. Özürlü bir çocuğunu bu özrü açısından farklı tutar, ayrı bir mesele. Ama normal şartlarda çocuklara eşit davranmak gerekir. Daire veriyorsa hepsine birer daire vermelidir. Anne de böyle yapmalıdır. Ama dedeler torunlara hibede bulunurken bu şarta bağlı kalmaları gerekmez. Üç torunundan birine daire verir, diğerine de bisiklet verebilir. Bu bir vicdani mesele olarak kabul edilebilir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.
Bismillahirrahmanirrahim. Kocası ölen bir kadın dört ay on gün iddet bekler. Bu dört ay on gün beklemeye iddet denir. Evlenemez bu süre zarfında. Evliliği bloke edilmiş gibi olur. Bu dört ay on günü kocasının evinde bekler. Genel kural budur. Ancak güvenlik, ev sahibinin çıkarması gibi makul, şer'i bir gerekçeden dolayı babasının evinde de bekleyebilir. Normal şartlarda kocasının evinde beklemesi gerekir. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allah önceki kitapların tamamı tahrif edildi, yani insan eli değdi, bozuldu diye Kur'an gönderdi. Kur'an'ın gelme sebebi nedir? İncil bozuldu diye. Tevrat bozuldu diye. Allah öyle kader yazdı. Bozulunca yenisini göndermeyi yazdı. Kur'an'ı da korumayı kader olarak yazdı kendisine. Bu sebeple Allah İncil bozuldu, insan eli değdi, papaz kalemi değdi diye Kur'an gönderdim dedikten sonra Müslüman Barnaba İncil'i filan İncil bozulmuş mudur, bozulmamış mıdır diye soru soramaz. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Soru sormak, fetva almak Allah'ın emridir. Bilmeyen bilene sorsun emrediyor Allah. Bilmeyen bilene soracak, bilen de Allah için cevap verecek. Verdiği cevabın uygulanması durumunda sevap veya günah kazanacağını bilecek. Buna göre cevap verecek. Anlamadığı işe burnunu sokmayacak. Soran da sormuş olmak için değil, bir şeyi öğrenip yapmak için sormuş olacak. Cevap verenin de soranın da niyeti Allah rızası olunca ortaya din çıkacak, sevap çıkacak biiznillahü teala. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Bir Müslüman fabrikada, evinde, iş yerinde veya başka bir yerde namaza durdu. Mesela ikinci rekatte bu arada yangın veya acil bir durum ihbar eden alarm çalmaya başladı.
Yangın yanı çıkmış olabilir, deprem sinyali olabilir, bir alarm veya bir baskındır vesaire. Namazı bozabilir mi? Müslüman bozabilir. Eğer o yarım dakika içinde filan namazı bitirecek bir durum varsa tamamlar ama e, alarm durumu, olağanüstü bir durumda namazın bozulmasında bir sakınca yoktur. Namaz sonra tekrar kılınır. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. İmam Tahavi bu ümmetin çok eski zamanlarında yaşayan büyük alimlerinden biridir. Pek çok ilimde ileri derecelerdedir. Pek çok farklı ekollerin değerli kabul ettiği, kullanılır kitapları var kabul ettiği bir zattır. İmam Tahavi'den istifade edilir, bereketli ilminden muhakkak feyiz alınır diye düşünüyoruz. Allah ona rahmet etsin, bize de ilminden istifade etmek nasip etsin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ortada açık bir can tehlikesi varsa, mesela bir çocuk elindeki bir metal parçasıyla elektrik prizine elini sokuyor, temas ettiriyor ve bunu biz namaz kılarken görüyoruz. Ortada bir can tehlikesi var. Çocuk balkondan düşmek üzere, biz namaz kılarken görüyoruz gibi. Bu çocuk olması da şart değil. Can tehlikesi söz konusu iken namaz bozup yardıma gitmek gerekir. Hatta bozmamak vebal olur. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Tefsir, Kur'an-ı Kerim'i açıklayan ilim dalı demektir. Bu kitaba yazıldığında da buna tefsir kitabı denir. Bunu yapan, bu görevi yapana da müfessir denir. Yani tefsir yapan kişi demek. En büyük ve en yetkili gerçek müfessir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Sonra ashab-ı kiramdır. Sonra ashab-ı kiramın peşinden giden, batılı bilimden ve bilgiçlerden etkilenmemiş Müslümanların alimleridir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Mubah, serbest şey demektir. Eğer Allah bir şeyi emredecekse, ona farz der. Yasak edecekse, haram der. Bir şey emir veya yasak değil, serbest bir konu ise, bu mubahtır. Örnek olarak, bir Müslüman beyaz gömlekte giyebilir, kırmızı gömlekte giyebilir, yeşil gömlekte giyebilir. Renkler mubahtır. Ta ki din şu size yasaktır ya da şu mecburidir diye bir kural getirinceye kadar. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kafirler bizimle savaşmıyorlarsa, bize karşı sinsi planlar içinde değillerse, kafirdirler diye onlarla insan ilişkilerimizi kesmemiz gerekmez. Komşuluk yaparız, ticaret yaparız, ikramda bulunuruz. Helal şeyi ikram ediyorlarsa onu alır, kabul eder, yeriz. İş savaş noktasına kayarsa, bize zalimlik yapmaya, bize zulmetmeye yanaşırlarsa aramıza koyduğumuz mesafe bellidir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.